Evet arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyunu biraz oynadım. Bana El Primo diye bir karakter çıktı. Bir de Nita diye. Arkadaşlar şimdi size ilk olarak bir Nita'yı göstereyim. Arkadaşlar bu arada böyle mobil oyunlar serisi çekeceğim demiştim size. Arkadaşlar şimdi mobil oyunlar serisinden Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elmas kapmaca ve hesaplaşma var. İlk olarak size hesaplaşmayı göstereyim. Tek mi olsun çift olsun arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Biz oynayalım. Size oyunu kısaca göstereyim. Şimdi arkadaşlar iki tane kişi var. Bütün takımları öldürüp biz kazanmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar kazanınca da bize elmas falan veriyor. Biz de elmaslarla kutu açıp karakter çıkartmaya çalışıyoruz. Şimdi zaten oyunu göreceksiniz. Güçleri topla diyor arkadaşlar. Güç dediği de şu üstümüzde görünüyor. Adımız Kemal, adımı Kemal koydum arkadaşlar oyunda. Güçleri topla dediği şey de enerji yani. Kimin daha çok enerjisi varsa o kazanıyor. Mesela adamın 2 tane enerjisi vardı. Onu öldürdüm. Çünkü benim arkadaşlar 9 tane enerjim var. Arkadaşlar bunun özel güçler de var. Ulti. Mesela bunun özel gücü ayı çıkartıyor. Ayı çıkartıyor. Ayı da bize yardım ediyor. Ayı mı öldürüyor? Sen ne kimsin ya, ayımı öldürüyorsun? Arkadaşlar biz yendik. Arkadaşlar bu arada böyle bir oyun. Şimdi savaşçılar da var. Bu ne? Aa arkadaşlar kostüm geldi. Kostüm. Kostüm de şey arkadaşlar bir savaşçının kostümü, yani farklı bir kılığı. Bu neymiş? Ödül çıktı. Bu kutularla da arkadaşlar sandıkları açıp bir şeyler kazanıyorsunuz. Mesela bize bu karakterin kostümü geldi. Mesela buydu ve şu an Allah bu ne? Alındı diyor, basalım. Arkadaşlar şimdi bu karakterimizin bu kostümü var. Az önce kostümü de farklıydı. Arkadaşlar bu kostüm de onun daha güçlü olmasını sağlıyor. Bu arada arkadaşlar burada El Primo da var. Şimdi El Primo'yu bir seçelim. Arkadaşlar bir sonraki savaşçı Colt'muş. Sonra yeni etkinlik savaş topuymuş. Öyle işte arkadaşlar, böyle bir oyun. Mobil oyunlar serisinden Brawl Stars çekiyoruz sizler için. Arkadaşlar bu arada ben oyunu biraz oynadım. Güzeldi. Şimdi elmas kapmacayı göstereyim size.
Elmas kapmacada da arkadaşlar kim daha çok elmas toplarsa o kazanıyor. Şimdi zaten oyunu göreceksiniz. Aa, bir kişi oynamıyor. Ha, oynuyormuş. El Primo arkadaşlar yakından vuruyor böyle. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani beğenirseniz devamı gelir. Sizler için çekiyoruz. Ben de ultisi uçma arkadaşlar. Hem kaçıyoruz hem de adamın canını azaltıyoruz. Canım çok az, canım çok az. Adam oynamıyor mu ya? Adama canım çok az ama adamı öldürüyordum ya. Adamın canı da full. Gel buraya gel, gel seni öldüreyim. Vay, öldürdük arkadaşlar. Bu arada sağ tarafta ultimi göreceksiniz. Bakın şimdi üstüne at. Aa, gitti, öldü. Bunun üstüne attı. Gel buraya gel. Kaşındınız. Hayırdır lan siz? Öl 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 öl. Arkadaşlar iki kişiyi aldım. Kaç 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 kaç, öleceğim. Kaçtım arkadaşlar, yoksa ölecektim. Arkadaşlar şu an bizim 9 elmasımız var. Arkadaşlar şimdi mavi takım geri sayın. Biz mavi takımız, karşı takım da kırmızı. Hadi arkadaşlar yeniyor muyuz? Yeneceğiz. Hadi hadi. Ya ölürsem arkadaşlar süre başa gelir. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Yendik arkadaşlar. Vay, ben El Primo'luydum. Adımı Kemal koydum arkadaşlar oyunda.
El Primo!
Vay, güzel oyun arkadaşlar. İlk olarak oyun bize bu savaşçıyı veriyor. Bu savaşçıyla oynuyoruz. Kostümü böyle. Kostümünü değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar burada arkadaşlar var. Bu neymiş? Arkadaşlık isteği gönderiyorum arkadaşlar Tom'a. O benim arkadaşım da. Arkadaşlar adını Tom koymuş oyunda. Şimdi arkadaşlar buradan kutu açarak karakter düşürüyoruz. Böyle bir oyun. Mega kutu var. Mega kutudan da karakter falan çıkıyor. Aa, Tom çevrim işiymiş. Davet ediyoruz arkadaşlar arkadaşımızı. Acaba gelecek mi? Neyse arkadaşlar ben size bir sonraki savaşçı Colt mesela arkadaşlar. Bu oyunda savaş kutusu, mega kutu öyle şeyler de var. Öyle şeyler de var yani. Neyse arkadaşlar Tom gelmiyor. Biz onu davet etmeyelim. Şuradan elmas kapmaca oynayalım.
Let's go get him.
Arkadaşlar oyuna başlayınca da let's go kerim diyor. Öldür öldür öldür. Öldürdük. Bunu da öldürebilirsek. Oo, nasıl öldürdüm? İkimiz de öldük arkadaşlar. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü.
Vay, şimdi ne yapacağım? Bakın. Vay. Arkadaşlar hepsini aldı. Vay. Bir tek şunu alamamışım. Onu da adam aldı. Arkadaşlar size oyunu en başından göstermek isterdim ama oyun direkt kendi başlattığı için gösteremedim.
Let's go get him.
O yüzden böyle göstermek zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar biz oynayalım arkadaşlar. Bu arada beğendiğiniz serilerin devamını getirmeye çalışırım arkadaşlar. Mesela bu seriyi çok beğenirseniz ben de onu size devam ettireceğim sizler için. Lan öleceğim öleceğim. Arkadaşlar bu arada tek çift hesaplaşma var. Takımlar var böyle. O takımları öldürmeye çalışıyorsunuz. Ya öldüm arkadaşlar.
Let's go.
Let's go. Başlıyoruz demek arkadaşlar. Özel güçler de var arkadaşlar oyunda. Ulti. Bakın arkadaşlar şimdi ultimi atacağım. Vay güzel oldu ama adamı öldüremem. Bir daha atalım. Bir daha atalım. Öldü.
Así me gusta.
Ölüyordu ya az kalsın. Ben öldüm ya. Arkadaşlar bu arada kısa video istemiyorsunuz biliyorum. Sizler için çekiyorum. Bir tane arkadaşımız demiş ki abi lütfen Brawl Stars çeker misin mobil oyunlar serisinden demişsiniz. Roblox oynarken zaten söylüyordum arkadaşlar mobil oyunlar serisi çekeceğim diye. Sizler için çekiyorum. Kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Gel öldür hadi gel öldür. Bir saniye kalmış zaten öldüremez ki. Arkadaşlar bu arada yıldız oyuncu şu an Kir XM olmuş. Kırmızı takım kaybetti. Arkadaşlar savaşçı Colt geldi. Yeni savaşçı açıldı diyor ve savaşçı Colt. Şimdi arkadaşlar Colt'la tek çift hesaplaşmaya gireceğiz. Çift hesaplaşma. Savaşçılardan Colt'u seçiyoruz. Arkadaşlar bu arada bir sürü savaşçı var. 56 tane, bize 4 tane savaşçı var. Vay bu nasıl savaşçıymış? Aa arkadaşlar deneyebiliyoruz. Deneyelim mi? Bu arada arkadaşlar savaşçıları deneyebiliyor musunuz? Vay güzel bir savaşçı. Aa ultisi ne? Önündeki kişileri yakıyor galiba. Ne garip bir savaşçı. Bakayım yakından bir. Vay. Adamı yakıyor ve donduruyor. İkisi bir arada. Güzel. Şuradan çıkış yapalım.
Heh. Güzel. Neyse biz Colt'la çift hesaplaşmaya girelim. Ama ilk olarak büyük kutumuzu açalım. Acaba ne gelecek? 116 yazdı. Arkadaşlar 7 yazınca savaşçı çıkıyor. 7 ve 6. 7, 8, 6 yazınca savaşçı geliyor. Burada bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmaya giriyoruz. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Time for trouble.
Kaybet Trom diyor bir de. Aa, bu daha güzelmiş. Ateş ediyor. Bu arada arkadaşlar o enerji toplayınca bana da geliyor aynı anda. Kaktüse ateş ediyor. <laughs> Adam orada durdu. Neyse Allah. Yardım et kanka, yardım et. Öleceğim öleceğim. Kanka yardım et.
Too easy.
Kanka. Kanka yardım etsene. Adam hiç umurunda mı? İkimiz de öldük işte. Yanındaki kişi iyi oynamıyorsa yani ikimiz de iyi oynayamıyoruz ya.
Watch out, here I come.
Tom'u bir davet edelim. Tom benim arkadaşım. Davet edildi yazıyor. Gelmedi arkadaşlar. Neyse. Biz şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Tekte ben daha iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar oyun eskiden daha farklıymış. Güncelleme gelmiş. Güncelleme gelince arkadaşlar yeni karakterler falan geliyor. Arkadaşlar bu arada tek hesaplaşmada şey var. Şimdi yeşil yeşil bir şey var, duman gibi. Böyle onun arkasında kalırsak arkadaşlar ölüyoruz. O asit gibi bir şey. Birazdan size gösteririm görürsem. Otomatik de var arkadaşlar. Şu ok işaretine basarsa olur. Normalde ben başka şey işaret ateş edecektim ama. Bakın arkadaşlar şu asit gibi şey. Bakın mesela. Yapmasana bir. Bakın mesela burada duruyorum. Canım azalıyor. Görüyor musunuz? Saklanayım ben şuraya. Yoksa öleceğim. Gel buraya Nita. Allah gelme gelme. Şaka yap. Arkadaşlar adamın enerjisi 8. Benim enerjim de 3. Ona meydan okuyorum. Neyse biz devam edelim.
Time for trouble.
Bu arada arkadaşlar galiba savaşçılardan bir karakter gelmiş. Bir bakayım. Bu karakter gelmiş arkadaşlar yeni olarak. Çok garip bir karakter. Neyse arkadaşlar biz oynayalım. Boş verin. Arkadaşlar şimdi son olarak çift hesaplaşma yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim.
Hadi bunu da yenelim.
Too pretty for pain.
Hadi hadi. Arkadaşlar bu oyunda görevler de var. Mesela görev yapıyoruz arkadaşlar. O görevi yapınca da bize elmas veriyor. Karşılığında işte para, elmas, enerji falan öyle şeyler veriyor. Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Sizler için. Adım Kemal. Herkesi yere serer. İkimizin de enerjisi şu an 6. Şu an kalan takım sayısı 3 diyor. Şu an 3 tane takım var. Yani 6 tane kişi var. 6 kişiyi de öldüreceğiz. Hadi bakalım. Neredesiniz? Neredesiniz? Arkadaşlar adamlar saklanmış. Ha buradalar. Vay enerjisi 7. Gel kanka gel. Gel kanka. Gel kanka ya.
That's gotta hurt.
Öldürdüm arkadaşlar. Yendik arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Bugün sizlerle Brawl Stars oynadık arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Time for trouble.
Arkadaşlar sizler için çekmiştik. Mobil oyunlar serisinden. Zaten söylemiştim mobil oyunlar serisi çekeceğim diye. Arkadaşlar burada bitirelim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.